Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, piyasalara baktığımızda özellikle döviz piyasasında son videomuzda size anlattığımız olayların harfi harfiyen gerçekleştiğini gördük. Ne demiştik? Döviz piyasası özellikle arkadaşlar, ki borsa da buna dahildir, adeta e, nefes alıp verir gibi hareket eder. Doğrusal hareketler beklemeyin. Roket gibi yukarıya çıkış olmaz. Piyasaların doğasında ileri ve geri hareketler vardır. Ama bununla beraber ana yönünde yukarıya yönlü bir trend olduğunun altını çizmiştik. Kıymetli arkadaşlarım, pazartesi günü piyasaları kapatırken dolar T L'ye baktığımızda sekiz otuza doğru bir yaslanmayla karşı karşıyayız. Peki e, bu düşüşün sebebi nedir dediğimizde biliyorsunuz yine sekiz yirmilerden sekiz otuzlardan sekiz elliye ana vurma sebebimiz Amerikan enflasyonu ve buna bağlı olarak da Amerikan beş ve on yıllıklardaki yukarı hareketlerdi. Şimdi on yıllıklara baktığım zaman önümde açık arkadaşlar, ayın on üçünde bir yetmişi görmüş. Bu arada adamların on yıllık faizi bir yetmiş arkadaşlar. bir yetmişi görmüş ayın on üçünde ve e, pazartesi günü itibariyle bir bakıyoruz bir altmışa kadar inen bir Amerikan on yıllığı var. An itibariyle ben bunu akşam saatlerinde çekiyordum. bir altmışı gördü, bir altmış üçe doğru yukarıya doğru çıktı. Ama esas arkadaşlar bu dolar hesabında önemli olan e, faiz türü beş yıllıklardır. beş yıllıklara baktığımızda da yine ayın on üçünde e, sıfır nokta seksen yediyi görmüş. beş yıllık arkadaşlar bu arada sıfır nokta seksen yedi. Hani Türkiye'yi kıyaslayın. beş yıllık faiz sıfır nokta seksen yedi. An itibariyle şimdi baktığım zaman da akşam saatlerinde çektik bu videoyu. sıfır nokta yetmiş dokuza düştükten sonra sıfır nokta seksen iki seksen üç biraz böyle yukarıya doğru e, yine hareketler geliştiriyor. O zaman bakın burada tamamen e, bizim odaklanacağımız nokta yine Amerikan enflasyonu, Amerikan verileri ve Amerikan e, tahvil faizlerinin davranışı olacak. Ha, bu davranış nasıl olacak dediğimizde de enflasyonun yukarıya doğru gittiği bir ortamda ne yazık ki bu tahvil faizlerinde de dramatik geri çekilmeler görmeyeceğiz. Amerikan faizi düşmediği için de ya da düşüp tekrardan yine yukarıya gittiği için aynen onlar da nefes alıp verir gibi bir hareket yapıyor. Sonsuza kadar bir düşüş ya da sonsuza kadar bir çıkış olmayacağı için buna bağlı olarak da Türkiye'de de dolar T L'yi yukarıya doğru e, genel e, bir trend olarak çıkarken göreceğiz.
Benim burada dolar yatırımcısına e, özellikle vurgulamak istediğim nokta şu arkadaşlar. Yani dolarda artık e, biz sekizlere geri çekilir diye umut ediyorduk. Hatta önceki teknik yorumlarımda yedi seksen beş, yedi doksan umut ediyorduk. Yani bir destek seviyesi olarak belirtmiştim. Ama şimdi ne yazık ki bu Amerika'daki gelişmeler, keza Türkiye'nin içindeki gelişmeler, salgını çok kötü yöneten bir hükümet var. Yani geçtim arkadaşlar yapısal sorunları falan ve bütün bunlara bağlı turizm gelirleri düşüyor, cari açık vesaire derken dolar T L'de ne yazık ki hani biz destekleri yedi doksanlarda sekizlerde oluşturacaktık ama şimdi ne yazık ki sekiz yirmi beş sekiz otuz diyoruz. Yani daha doğru bir ifadeyle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dolar T L yukarıdaki seviyelere yapışmaya başladı. Yukarıdaki sekiz yirmi beşin üstündeki noktalara oturmaya başladı. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü biz doların sekizin altına gerilemesini umut ederken dolar T L'nin sekiz yirmi beşin üstüne oturması demek Türk imalat sanayinin kelimenin tam anlamıyla girdi maliyeti nedeniyle hapı yutması demektir. Ama bugün bu videoda bunları zaten biliyorsunuz, bunların haricinde bir şey anlatacağım. Nedir anlatacağımız olay? Değerli arkadaşlarım, çok güzel bir yazı yayınlandı bugün. Biliyorsunuz ben de Yeni Çağ Gazetesi'nin yazarıyım. Aynı zamanda Cem T V'de de Eko Çözüm diye bir program yapıyorum. Yani sadece bir YouTuber değilim ben arkadaşlar. Ama e, ben de hani e, diğer yazar arkadaşları okuyorum sizler gibi. Bugün okuduğum yazı gerçekten çok hoşuma gitti ve onu sizinle paylaşmak istedim. Kimin yazısı arkadaşlar? Sözcü gazetesinden Sayın Nedim Türkmen'in yazısı ve e, Sayın Nedim Türkmen burada bir tabloyla harika bir konu anlatmış ve diyoruz ki bu konuya bakarak bu ne rezillik diyoruz, yani hepimizi ilgilendiren bir durum. Şimdi rezalet, rezillik dediğimiz zaman yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede, bunu anlatmayacağız. Ya da işte İçişleri Bakanımızla bir atışma durumu var. Oradan gelen açıklamaları anlatmayacağız. Bunları geçin. Bunlar inanın boş mevzular. Ama şu Nedim Bey'in yazdığı konu, işte bu bir rezilliktir arkadaşlar. İşte bu bütün toplumdaki o kokuşmanın e, kaynak noktası. Hadi gelin şu tabloya bir bakalım. Ondan sonra konuşmaya devam edelim. Değerli arkadaşlarım, bu tablo son on sekiz yılda yapılan vergi tahsilatları ile yatırım ve faize harcanan paraların dolar karşılığını gösteriyor. Şimdi bakın tabloda da açıkça görüldüğü üzere son on sekiz yılda toplanan vergilerin yüzde yirmi ikisi faize, yüzde on üçü yatırımlara gitmiş. Kalan yüzde altmış beş, kalan yüzde altmış beş Nedim Bey ne diyor? Cari transferler, personel giderleri ve sosyal güvenlik devlet primleri ile diğer giderleri harcanmış. Ve diyor ki devleti küçülteceğiz diye yola çıkanların otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle kamu personeli sayısını dört milyon sekiz yüz on üç bin dört yüz yetmiş dörde çıkardıklarını da söylemeden geçemeyeceğim. Kadroları liyakatsiz yandaşlarla doldurup maaşları da sizin verginizle ödüyorlar diyor. Değerli arkadaşlarım, tablodaki olay şu. Bakın rezillik dediğimiz hadise şu. Bu ülkenin bir Almanya, bir Fransa, bir Amerika, bir Japonya, bir Güney Kore olması için yatırımlara ağırlık vermesi lazım. Ama siz topladığınız vergi gelirlerini bir şekilde hiçbir özelliği olmayan, sadece partilidir diye işe yerleştirdiğiniz milyonlarca insanın cebine akıtırsanız, ya Allah'ınızdan korkun derim ya. Gerçekten Allah'ınızdan korkun derim. Bu ülkenin gelecekte çocuklarına hesap veremeyiz. Neden yatırım yapmadınız? Neden teknolojiye, neden eğitime para harcamadınız derler. Neden fabrikalar kurmadınız? Yatırımlar yapıp istihdamı arttırmadınız? Ülkedeki gelir düzeyini yükseltmediniz derler. Yani bu gerçekten çok büyük bir vebaldir aynı zamanda. Bakın Nedim Bey yazısında şöyle söylüyor. Diyor ki O E C D'nin iki bin yirmi yılı vergi takozu, yani istihdam üzerindeki vergi ve sigorta yükü tablosu da açıklandı. Pandemi döneminde arkadaşlar burası çok önemli. Bakın diyor ki pandemi döneminde istihdam üzerindeki vergi yükü artan yedi ülkeden biriyiz. İnsaf ya. Pandemi dönemi gelmiş, insanlar sıkılıyor, insanlar bunalıyor, ne para var, ne güven var, ne huzur var. Ama siz istihdam üzerindeki vergi yükünü artıran yedi ülkeden biri oluyorsunuz. Şimdi bundan daha büyük bir rezillik ben inanın e, bilmiyorum yani. Tanımıyorum yani. Böyle bir şey ol-, olur şey değil. Ve bakın devam ediyor. Diyor ki O E C D ortalamasının yüzde yirmi dört nokta dört olduğu otuz yedi O E C D ülkesi arasında evli ve iki çocuklu tek maaşlı ailelerde, bakın evli iki çocuklu tek maaşlı bir ailede yüzde otuz sekiz nokta iki oranla birinci olduk diyor. Yani vergi yükü konusunda gerçekten çalışanları yakalamışlar, üstüne binmişler arkadaşlar. Buradan çıkan sonuç bu. Ve Nedim Bey devam ediyor. Diyor ki toplam vergi yükü bakımından O E C D ortalamasının altındayken İstihdam üzerindeki vergi ve sigorta yükünde O E C D ortalamasının çok üzerinde olmamız adaletsiz vergi sisteminin kanıtı değil midir? Tabii ki kanıtıdır. Tabii ki kanıtıdır. İstihdamın üzerindeki bu vergi tam bir zulümdür. Dolayısıyla burada öbür taraftan vergi alamıyorsunuz. Bordrolu adamı yakalamışsınız, ondan vergi alıyorsunuz demektir. Ve bir de tahsil edilen vergilerin dağılımına bakalım arkadaşlar. Deniliyor ki son on sekiz yılda tahsil edilen vergilere baktığımızda bunların yüzde otuzluk bölümünün gelir ve kurumlar vergisinden, bu yüzde otuzun da yüzde yirmisi gelir vergisi, yüzde onu kurumlar vergisi, yüzde altmış yedilik bölümün de tüketim vergilerinden oluştuğunu görüyoruz. Bakın yani burada kurumların bir şekilde hiç ama e, katkısı yok. Her yüz liralık verginin yirmi lirası gelir vergisi ve bu yirmi liranın on dört lirasını da ücretlilerin ödediği gelir vergisi arkadaşlar. Bakın yüz liranın yirmi lirası gelir vergisi, bu yirmi liranın on dört lirasını da sizler, bizler, ücretliler ödüyoruz. Bu kadar haksızlık var değerli arkadaşlarım. Ve özel tüketim vergisi ve katma değer vergisi tahsilatı her yüz T L verginin elli üç T L'si olmuş. İçki ve sigaradan alınan vergiler toplam vergi tahsilatının yüzde onu olmuş. İçki ve sigaradan alınan vergiler toplam vergi tahsilatının yüzde onu. Ben böyle saçma sapan bir şey inanın e, okuyacağımı tahmin etmiyordum. Ve ülkede sekiz yüz altmış bin kurumlar vergisi mükellefi var. Doğru düzgün vergi ödeyen şirket sayısı dört yüz tane de kalmış. Şimdi değerli arkadaşlarım, iş böyle olduğu zaman siz bir vergiyi e, toplayamıyorsunuz. Topladığınız bir grup var, onun yakasına boğazına yapışmışsınız. Ondan sonra bu toplanan vergiler de bir kısmı yandaşlara gidiyor, bir kısmı işte diğer ödemelere gidiyor. Yatırımlara yapılan, yatırımlar için çakılan tek bir çivi yok. İşte böyle olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Sizin bütçeniz açık veriyor, habire sıkıntı oluyor. En son işte bugün yine maliyeden geldi. Nisan bütçe rakamları açıklandı. Hiç size söylememe bile gerek yok. Hemen içinizden diyorsunuzdur. Bütçe kesin Nisan'da da açık vermiştir. Evet değerli arkadaşlarım, Nisan'da da on altı nokta dokuz milyar lira açık verdi. Dönüyoruz Mart ayına. Mart'ta böyle bir zafer edasıyla yansıttılar. yirmi üç nokta sekiz milyarlık bir fazla vermiş diyorlardı.
Ama ona da bir baktık Mart'ta bütçe niye fazla verdi diye otuz dört milyar lira yine Merkez Bankası'ndan tırtıklanmış. Merkez Bankası'nın temettüsü, karı hazineye transfer edilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bizim burada çok majör hatalarımız var. Toplumda çok e, tartıştığımız konular var. İşte dediğim gibi hani bir atışma var YouTube'da. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Çifter çifter maaş alan yandaşlar var vesaire falan filan. Evet, bunlar çok sıkıntılı konular. Ama bütün bunların başında işte bu vergi gelirlerinin yanlış yönetilmesi var arkadaşlar. Zaten bakın bütçe siyasi bir tercihtir. Bütçeyle hükümet şunun kararını verir. Ben bu parayı kimden alacağım? Aldığım parayı ben nerelere harcayacağım ve kime vereceğim? O tabloda da Nedim Bey'in gösterdiği gibi bu tercihi A K P hükümetleri hep yanlış noktalara yapmışlar. Kendileri için doğru ama geniş halk kitleleri için yanlış noktalara yapmışlar. Şimdi biz bu gerçekleri açıkladığımız zaman da troll ordusu üzerimize saldırıyor. Ama değerli arkadaşlarım, doğruyu, hakkı konuşmaktan bir adım dahi geri adım atmayacağız. Çünkü bu gerçekleri hepimizin öğrenmesi lazım ki önümüzdeki yıllarda bu iktidar değiştiğinde bu vergi gelirlerinin doğru alanlara aktarılması için hükümete baskı yapabilelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.